Arkadaşlar kolay gelsin. Kolay gelsin. Güzel, devam et, devam et. Mezun mu? Mezun mu? Bir.
altmış beş.
Mezun musun? on iki. Kaçıncı sınıf?
dokuz.
E, geleceğimiz tabii gençlerimiz ve gençlerimize yönelik farklı projeleri, farklı çalışmaları hem Büyükşehir Belediyesi olarak hem de ilçe belediyelerimizle birlikte hayata geçiriyoruz. Tabii eğitimli ve donanımlı gençler olmaları adına da özellikle üniversite eğitimi almalarını teşvik ediyor ve bu konuda farklı çalışmalar ve projeler geliştiriyoruz. Bugün tabii biraz pandemi sürecini de göz önüne alarak farklı bir projeye imza attık. Allah'a hamdolsun çok güzel de bir ilgi alaka var. Yıldırım Belediyesi bayrak alanında, Yıldırım Belediyesi önünde bayrak alanında toplandık. Çok değerli AK Parti Yıldırım İlçe Başkanımız ve kıymetli Belediye Başkanı Yardımcımızla birlikte. Tabii gençlerimizin geleceğe dair hedefleri var, hayalleri var ama pandemi sürecindeyiz. Uzaktan eğitimin olduğu ve çocuklarımızın bu sene okula bulaşamadığı bir dönemdeyiz. Hakeza mezuna kalan öğrencilerimiz de açıkçası bu sıcağı sıcağı eğitimden biraz mahrumlar. E, bu durumu göz önüne alarak e, koronavirüs tedbirlerinden dolayı da bugün Y K S'ye hazırlanan gençlere soru bankası dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Tabii onların okumak istedikleri bölümlere göre. E, ve on yedi ilçede de bu iş ve işlem yapılıyor. E, bugün Osman Gazi, Nilüfer, Mudanya, Yıldırım, Gürsu ve Kestel'de, yarın da nasip olursa Gemlik, Orhan Gazi, İznik, Yenişehir ve İnegöl'de, yedi Ocak'ta da Büyük Orhan, Orhaneli, Keles ve Harmancık'ta, sekiz Ocak'ta da inşallah şehrin batı noktasında ve Mustafa Kemal Paşa Karacabey'de olacağız. Ben e, tabii değerli hocalarımızın nezaretinde çocuklarımıza telefon numaralarını da alıyoruz. İrtibatları devam ettiriyoruz. Onların üniversiteye hazırlanmaları süreçlerinde e, hazırladığımız soru bankalarıyla onlara gerekli takviyeleri yaparak e, donanımlı bir şekilde tabii sınava hazırlanmaları ve sınavda başarılı olmaları en büyük hayalimiz ve hedefimiz. Ben bu vesileyle e, soru bankalarının sınava hazırlanan öğrencilerimize hayırlı uğurlu olmasını, inşallah sınavları kazanmalarına ve gönüllerine göre bir bölüme girmelerine vesile olmasını temenni ediyorum. E, gençlere yönelik projelerimiz, çalışmalarımız artarak devam edecek. Ee, özellikle Gençlik Kulübü çalışmasıyla çok yakın bir zamanda çok özel bir süreci de başlatacağımızı ve onlarla sürekli irtibat halinde olacağımızı da ifade ediyorum.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin gerçekleştirdiği e, üniversiteye hazırlanan gençler için e, beş bin adet kitap dağıtımı etkinliği. E, Burada arkadaşlarımızın sorularını cevaplıyoruz aynı zamanda. E, Çünkü rehberlik anlamında, motivasyon anlamında da e, buna açlar ve ihtiyaçları var bu süreç içerisinde. E, Bundan sonra da etkinliklerimiz gene Bursa Büyükşehir Belediyesi ile devam edecek.